Bunu ee, şimdi de şöyle ayrıyetten aga şimdi nerede? Ha. Bir dakika, sen şuraya bir gel. Bul şunu. Lan benim linkim nerede? Aga ya öf. Şimdi ben bunu nereden bulacağım? Çok güzel. Gayet güzel oldu şu anda. Gayet güzel oldu. Anasını satayım, duran link nereye gidiyor? Duran link şurada, duran link. Güney rapçi Aze Genco aleykümselam, hoş geldiniz. Şimdi hemencecik bulalım. Bir dakika arkadaşlar. Ya abicim. Arkadaşlar Bigo Live'da yayındayız. Bigo Live'e gelin. Bigo Live yayındayız. Şimdi şunu al. Mesajı sabitle. Bir de lan Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar Yusuf aleykümselam hoş geldin. Bir dakika geliyorum. Bigo Live'e gelin arkadaşlar, YouTube'dakiler. Ben yayındayım, hani hayvan gibi sesiniz geliyor biliyor musunuz? Hayvanlar ya. Caz, caz yapma Enes. <laughs> Xavier hoş geldin. Adamım.
Arkadaşlar bana hayvan dedi.
Kapat şu kapıyı, sana göstereceğim ben hayvanı. Arkadaşlar linke tıklayın. Bigo Live'e gelin. Açıklamada var. Ee, chat'e de atıyorum linki. Bak chatte var link. Linke tıklayın, Bigo Live'e gelin. Bak bak zengine bak. Kim lan zengin? Fakiriz oğlum biz. <laughs> Efendim abi ben linkten indirip geldim, adamsın. Arkadaşlar linkten Bigo Live indirip gelen herkese Jazz pantolonu atıyorum. Ayrıca elmas veriyorum. Bak chat'e attığım linkten Bigo Live indirme linki yazıyor. Tıklayın ona. Gelin. Benden hediye kazanın da. Da kazanın da. Gelirseniz kazanırsınız.
Abim tag yap. Lan e, Adem. Burak gelmedi mi ya? Bir gelsin yayına söyleyeyim ben mi? Rapçi Bigo Live'a gel rapçi. Cimar hoş geldin. Aleykümselam. Ben YouTube'dan geldim. Kanka sen YouTube'dan geldin de. Bana bugün indirilen indiren bir seviye hesaplar lazım. Bugün indiren. Bugün indireceksiniz aga. Gel bir ve bir. <laughs> Sen bana bir ve bir sen. Sen beni bir ve bir alacaksın mı? Arkadaşlar YouTube'dan Bigo Live'a linkten indirip gelen ilk kişiye ne veriyorum? Just Pantonu vereceğim. Ama ilk kişiye. Bugün. Bugün için geçerli. Abi indir geldi yine ilk kez yemin ederim abi. Ya sen bugün indirmemişsindir ya. Abi bir ve bir atmamız yok mu diyorduk ya bir ara. Adem sen ve ben mi kral? Tamam seninle bir ve bir atacağım bugün. Yalnız o da senden. <laughs> Kabul ediyorsan. Dırırım, dırırım, dırırım. Tamam mı Adem? Tamam bugün seninle o zaman bir bir ve bir atalım ya. Arkadaşlar ne olur bana ver yazacağınıza Bigo Live'a gelir misiniz? Rapçi Spiderman. Linke tıklayın, indirin gelin. Anladınız? Sen neden hiç takmıyorum ben? yüz yetmiş tane biriktirdim. Neyi biriktirdin? Durun bir dakika, dur dur dur. Odalarınızı şimdi açmayın. Şimdi gelemem, boşuna beklersiniz. Şu an bir sakin kalın. Oda kartı mı biriktirdin yüz yetmiş tane? Yalancının. Dırırım, dırırım. Tolunay. Bigo Live indirdiysen oraya gel aga. Game of H B'yi aratıp geleceksiniz, bu kadar basit. Yüklüyor. <laughs> Şaka şaka, on tane ben fakirim. Yok lan, ne fakiri. Fakirlikle alakası yok. Şu bizim Allah'ın botları nerede ya, bu Wix'le şey? Adam sabahtan beri aktif gözüküyor, ortalarda yok. Burak desen aynı. Delireceğim ya. Yemin ederim.
Bigo Live sende varsa niye gelmiyorsun? Adem adamsın. Eyvallah diler için. Dırırım, dırırırım. Moldi ne lan? Mod ne mod? Dırırım, dırırım. Vay anasını ya. Hayranlardan biri oldu. Kim oldu? Piri hayranlardan biri olmuş da ismi yok. <laughs> Dere. elli tane tek tek yazmayın şunu ya mesajları. Mod yap demeyin aga. Mod verdim ben sana, sen kullanamadın. <laughs> Yayındayım oğlum, adamın haberi yok. Bunlar nasıl moderatörlük ya? Valla. Moderatör vereceğim başkalarına ama Bigo Live'da. YouTube'un bir önemi yok. Ya çapkın karı kız olunca istek kabul ediyor. <laughs> Lan o bizim birlikte, bizim birlikte kız. Bak burada. Gördün? Burada. <laughs> Allah'ım ya. Özgür Aleykümselam, hoş geldin. Yemin ediyorsan İsmail, bilmiyorum. Sen dün de vardın. Dün dün geldin sen. <laughs> Dün geldin sen. Bugün gelmedin ki. Ya linke tıkla Bigo Live indir gel ya, beni delirtme. Aynen Abdurrahman, Bigo Live'e geç. Buradaki yayın kapatacağım birazdan. Dırırım, dırırım. <laughs> Ben bugün geldim. Bakayım bugün mü gelmişsin? Fırtınalı deniz. Allah Allah. Ne bileyim, bugün mü geldin acaba? üç seviyeymişsin bir de. Zannetmiyorum.
Ya bir dakika. Oda kuralım biz en iyisi bir dene. Kazanan kişi de hiçbir şey yok bu el. İkinci el bakarız. Yayına gelemeyeceğim. Sen söyledin diye ama sen benim yazdıklarımı görmedin daha. <sighs> Jazz pantolonu mu istiyorsun sen? Abicim bir dakika. Bir günde üç seviye olamazsınız. De, Abdurrahman hoş geldin. Bir günde üç seviye olunmaz aga, çocuk doğruyu söylüyor yani. Ronaldo atar mısın? Atarız. Ronaldo atılmıyor oğlum, nasıl atarız ya? Şimdi çocuk adamlar. Benim kafam karıştı. Şunlara hiçbir şey alınmıyor değil mi ya? Bakayım. Nerede bu mağaza? Yok. Kasada mıydı? Jimar bir dur la. Şunları bir takas et. <clears throat> Odaya çağırırım da bunları almışız bak. yetmiş dokuz elmas alabiliyoruz. İsim değiştirme kartım kaç tane var benim ya? İki tane var. Tamam. Güzel değil ya. İlk geldiğinde güzeldi. Şimdi sarmıyor. Bir de şey olak. Dinozor olak bir de. Dinozorun eline de şey verek. Bir dakika arkadaşlar. Şu ee, anonsuzmuş. Dinozorun eline ne yakışır? An doksan dört yakışır mı? Bakayım. Dinozorun eline makinalı tüfek yakışır ya. Bakayım. Üf. <laughs> Uy. Yakıştı bak, bu dursun. Ya abi Bigo Live yayınına gelsen. YouTube'u ne yapacaksın? Arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir sakin. Adamlar artık ben, bak benden, bak benden hediye isteyenleri sileceğim artık oyunda ya. Sabah bak. Oyuna bir giriyorum aga. elli kişi bana yazıyor ki abi hediye atacaksın. Abi geçen yayın atmadın. Abi şey yapmadın. Anladınız mı? A- Artık sileceğim, vallahi sileceğim, yeter, bıktım. Şimdi bir de sizle oda kuralım. Şifre de otuz sekiz otuz sekiz olsun. Hatta direkt otuz sekiz olsun. Game of H B. Derim, dererim. Bugün canım sıkkın. Üstüme gelmeyin. Rekabetçi mağazası. Anladın? Abi ben çeker misin oda açtığında abi? Arkadaşlar çekemem kimseyi oda açtığımda. <clears throat> Bigo Live'ı indirip gelenlere hediye atıyorum. Vur. Tamam mı? Şifre otuz sekizde ilk gelenler oynar, dört kişi. Şifre otuz sekiz, oda I D yedi yüz altmış sıfır yirmi altı, şifre otuz sekiz. <clears throat> YouTube'dakiler arkadaşlar Bigo Live'a gelin. Şifre otuz sekiz. Gelen kişiler adlarını lütfen şuraya bir yazsınlar. Bak bu burada biliyorum. Ragnar burada mısın sen mesela? Bakıyorum. Ragnar kim yazsın aga şeye ya. Şuraya bir yazsın. King burada. Adem biliyorum. Sup Gölge kim yazsın mesela. Hakim kim yazsın aga bunlar. R M S İsmail bunlar. Bunlar aynı geldiler. Tamam, Gölge burada. Diğerleri kim aga? Yazın oğlum. Ben yazamıyorum.
Şifre otuz sekiz bir kişilik yer var. Maça ve eyvallah takip için. İlk sen geldin bak, bu Kerim mesela. Yazın aga. Yazın. üçe kadar sayacağım, atacağım Hakim İsmail. Gölge seni biliyorum. İsmail Sultan biliyorum. Hakim kim aga? Hakim kim? Ben gece tanıdın mı? Tanıdım gece. Gece beni bir rahat bırak la. <laughs> Geceleyin beni salmıyorsun. Tam bunu e, atıyorum o zaman. Kardeşim adam çekmeyin diyorum. Adam çekiyorsunuz. Şifre otuz sekiz. Aynen. Pusucu bot. Özgür bir daha böyle bir şey yazarsan arkadaşlıktan silerim, modlunu da alırım seni s- ederim, anladın mı? Anasını satayım, burada kaç kişi izliyor, sen bana ne yazıyorsun? Gerisini anladın. Maxim aleykümselam. Ciddiyim bak, gülme. Ciddiyim. Hüseyin adamsın. King burada İsmail. Ah ah oynamıyorsun hadi. Ah kile. Ebesinin nikahı. Şifre otuz sekiz. Yapma kardeşim, ben şaka anlamıyorum. Ben şaka istemiyorum bundan sonra. Bana şaka yapmayın. S N S Akula kim yaz. Ah bot hesap. Ç. Bu kim? Yaz. Bunu biliyorum herhalde de sen yine de yaz. Bu kim bu? Yaz hemen. Hemen yaz ya. Bir geldiğinde yaz ya. Fırtına kim? <clears throat> Allah'ım delireceğim ya. Fırtına yayında mısın? Bakalım. Fırtına Deniz. Fırtınalı Deniz mi? Tamam. Şu kim? Yiğit kim? Rapçi tamam. Ee,